Merhaba, bu videomuzda Osmanlı İmparatorluğu'nu en büyük haliyle hayali olarak günümüze getirip bugünkü Rusya Federasyonu ile savaştıracağız. Ayrıca müttefiklerin desteğine de müsaade edilecek. İlk olarak böyle bir durumda Osmanlı'nın yanında yer alacak devletler öncelikle Amerika Birleşik Devletleri. Sebebi ise en büyük rakibi Rusya'yı yok etmek için Osmanlı'yı destekleyeceğini açıklamıştı. Ardından Azerbaycan, Pakistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Birleşik Krallık, Almanya, Fransa ve okyanusların da ötesinde yer alan Japonya gibi ülkeler de Osmanlı İmparatorluğu'nu destekliyordu. Çünkü geçmişte Japonlarla Osmanlıların çok güzel bir ilişkileri vardı ve bugün bu imparatorluk geri dönerek Rusya ile savaşacak olsa hemen yanında yer alırdı. Bu arada Rusya Federasyonu'nun arkasında yer alacak devletler ise Çin Halk Cumhuriyeti ki bu ikisi çok güçlü ilişkilere sahip büyük müttefiklerdir. Ardından Kuzey Kore, Hindistan ve İran oldu. İlk olarak bu hayali ortamda Osmanlı'nın bir anda geri dönmesiyle İsrail gibi bir ülkede onun hakimiyeti altına gireceği için 40 civarında nükleer bomba bu imparatorluğun envanterine dahil edilmişti. Fakat bu arada bu sayı Rusya Federasyonu'nun yanında bir hiçti. Çünkü günümüzdeki mevcut Rusya'nın yaklaşık 7300 adet nükleer başlığa sahip füzesi vardı. Ancak diğer müttefikleriyle beraber toplam 7690 adet nükleere ulaşabiliyordu. Osmanlı'nın ve müttefiklerinin toplam sayısı ise 7685 adet olmasıyla her iki tarafında neredeyse eşit miktarda nükleere sahip oldukları fark edilmişti. Derken bu sırada Rusya Osmanlı'nın Kırım ve çevresindeki hakimiyetinden pek rahatsızdı ve bir gün ansızın orayı geri almak için Osmanlı İmparatorluğu'na savaş ilan ettiğini duyurdu. Bunun üzerine o da Rusya'ya savaş açmış oldu. Bu arada Rusya hiç beklemeden ilk olarak Kafkasya'ya 75 bin asker, Kırım ve çevresine ise 150 bin civarında askeri personel gönderdiğini duyurdu. Ardından saldırılar yapmaya başlayan Rus ordusuna karşı Osmanlı da karşı hamle yaparak Avrupa'daki toprakları üzerinden 150 bin asker Kırım'a gönderdi. Sonra da 50 bin asker de Kafkasya'daki topraklarına yolladı ve böylece her iki cephede de şiddetli karasal çatışmalar yaşanmaya başladı. Osmanlı'ya dahil olan 30'un üzerindeki devletler yüzünden Osmanlı'nın ordusu bir hayli yükselmiş durumdaydı. Fakat Rusya da ordu olarak güçlüydü. Bu sırada Rusya Kırım'ın üzerine savaş uçaklarını gönderdi ve Osmanlı hakimiyetindeki noktaları havadan bombalamaya başladı. Bunun üzerine bu tarafta asker kayıpları yaşamaya başlayan Osmanlı ordusu Ruslar tarafından geri püskürtülmeye başlanmıştı. Rusya buradan ilerlediği sırada Kafkaslardaki Osmanlı ise aynı şekilde uçaklarını getirip buradaki Rus topraklarını ve ordusunu vuruyordu. Bu sebeple Kafkasya'dan ilerlemeye başladı Osmanlı. Bu arada Çin Halk Cumhuriyeti müttefiği Rusya'ya 100 bin asker civarında yardımda bulunmaya karar verdi ve onları resmi olarak Rus ordusuna teslim etti. Ayrıca bunun yanında diğer müttefikleri Kuzey Kore, İran ve Hindistan ise toplamda 500 bin civarında askeri yardım yaptılar Rusya'ya ve bunları Rus silahlı kuvvetlerine teslim ettiler. Böylece bu orduları Kırım ve Kafkasya bölgesine gönderen Rusya iki cephede de büyük güce ulaşmayı başarmıştı. Çok geçmeden de ilk olarak Kırım'daki Osmanlı ordusunu hızlı bir şekilde geriye doğru püskürterek tamamen bölgeden çıkarttı ve Kafkaslar'da da büyük bir güce ulaştığından burada da Osmanlı'yı ele geçirmeye devam ediyordu. Bu olaylar yaşandığı sırada Osmanlı İmparatorluğu'nun da müttefiklerinden yardım alma vakti gelmişti. Derken bütün destekçilerine şu çağrıyı yaptı. Haydi müttefikler, sizden de yardım bekliyoruz. Özellikle Amerika, en büyük rakibin Rusya'yı bitirmek istiyorsan bize yardımlarınızı esirgemeyeceksiniz dedi. Böylece Amerika'dan olur cevabı geldi ve çok geçmeden 200 bin civarında askerini Osmanlı ordusuna teyakkuz ettirdi. Ayrıca ABD diğer devletlere de yardım yapmaları konusunda uyarı gönderdi. Bunun üzerine Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan gibi bağımsız Türk devletlerinden toplam 100 bin civarında asker yardımı geldi. Hemen sonra da Birleşik Krallık, Almanya ve Fransa gibi ülkelerde yaklaşık 150 bin, Japonya ise yalnızca 10 bin kişilik asker desteğiyle cevap verdi. Böylece Osmanlı İmparatorluğu'na toplam 460 bin civarında askeri personel gönderilmişti. Daha sonra teşekkürlerini sunan Osmanlı, kendi elindeki ordulardan da eklemeler yaparak savaşmaya hazır tam 1 milyon kişilik askeri personele sahip oldu. Ordusu hazır olsa da müttefiklerinden savaş uçakları da isteyen Osmanlı İmparatorluğu'na toplam 500 civarında da savaş uçağı gönderilmişti. Fakat bu sırada Rusya Osmanlı'nın Kafkasya'daki topraklarından ilerlemeye devam ediyordu. Derken Ruslar buradaki gücünü arttırmaya karar verdi ve Kırım'da bulunan büyük ordusunun çoğunu Kafkasya'daki topraklara getirdi ve bu bölgeyi tamamıyla ele geçirmişti. Bu olaylardan sonra Osmanlı İmparatorluğu hazır Rusya'nın Kırım'daki askerlerinin yarısını çekmesini fırsat bildi ve müttefikleriyle kendi ordusunun karışımı olan 1 milyonluk askerleri sıra sıra araçlarla Kırım'a yakın bölgede bulunan sınırlarına göndermeye başladı. Ayrıca savaş uçaklarını da bu bölgeye süren Osmanlı bombalayarak buradaki topraklarını yeniden geri kurtarmaya ve ilerlemeye başladı. Ancak buradan ilerlense de Rusya da diğer taraftan geliyordu ve bu bölgede güçlü konumdaydı. Bu sebeple Ruslar Anadolu'daki Osmanlı topraklarına resmen giriş yapmış durumdaydılar. Rusya'nın planı vardı ve o da önce Osmanlı İmparatorluğu'nun doğusunu ele geçirmek ve daha sonra da güneye inerek petrolün bol olduğu bölgeleri almaktı. Ve bunu adım adım gerçekleştirmeye başlayarak ele geçirmelere tam gaz devam etmekteydi. Osmanlı ise bu arada ordusunun büyük bir bölümünü Kırım'a gönderdiğinden oradan ilerlemekteydi. Anadolu tarafında çatışmaların bu arada sürdüğü sırada Rusya Muş ve Diyarbakır kentlerini kuşatmayı başardı ve buraları ele geçirdi. Ardından çok geçmedi ki Osmanlı'nın karşı hamlesi geldi ve ellerinde bulunan yaklaşık 50 bin kişilik orduyu Rusların karşısına çıkartarak böylece çatışmalar çok hızlı bir şekilde devam ediyordu. Ancak Osmanlı'nın Anadolu'daki gücü azalmış durumdaydı. Çünkü neredeyse bütün ordusunu Kırım'a göndermişti. Rusya'nın ise burada 500 binden fazla ordusu vardı. Bu sebeple yine ilerleyişler gerçekleştirerek Musul, Kerkük ve oradan da Bağdat'ı ele geçirdi Rus ordusu. Fakat bu sırada Osmanlı İmparatorluğu ise Rostov Oblast'ını kendi hakimiyeti altına geçirmişti. Ardından çok geçmedi ki Osmanlı ilerleyişlerine tam gaz devam edip Volgograd bölgesinden de toprak almaktaydı. Bu sırada Rusya'nın müttefikleri ona şu çağrıyı yapıyorlardı. Sayın Rusya, petrolün olduğu bölgeleri ele geçirdiğinde bizim de hakkımızı vermenizi ve oradaki petrollere ortak olacağımızı söylemeni istiyoruz dediler. Bunun üzerine Rusya'da hiç merak etmeyin, dediğiniz olacak şeklinde bir demeç verdi. Böylece Rusya ve bütün müttefiklerinin orduları Bağdat üzerinden aşağıya yani güney topraklara doğru inmeye başlamıştı. Bu sırada Osmanlı İmparatorluğu ise büyük bir okyanus planı yapmaya başladı ve bütün müttefiklerine savaş gemisi yardımları yapmalarını istedi. Böylece destekçiler bu gemileri yollamaya başladılar. Daha sonra ise Osmanlı planını uygulamaya soktu ve ilk olarak bunları Atlantik Okyanusu'na getirdi ve gizli bir şekilde buradan yola çıkardı. Gemilerin yarısı günler sonra Barents Denizi kıyılarına ve diğer yarısı da Laptev Denizi kıyılarına geldi. İlk olarak bu Osmanlı savaş filoları Barents Denizi kıyılarında bulunan Rus topraklarına füze atarak vurmaya başladı. Rusya'nın hava savunma sistemleri bazılarını vursa da düşen füzeler de bulunmaktaydı. Ayrıca diğer tarafta Laptev kıyılarında da Osmanlı gemileri vardı ve buradan da vuruluyordu Rusya. Bu olayların üzerine Rusya Federasyonu bu gemilerin karşısına kendi özel deniz kuvvetlerini çıkardı ve karşılıklı olarak bu sularda savaş başladı. Füzeli çatışma devam ederken Osmanlı Volgograd Oblast'ını tamamıyla ele geçirmiş durumdaydı ve böylece Rusya'nın Anadolu ile bağlantısını kesmiş oldu. Fakat bu böyle olsa da Rusya Anadolu tarafında hala çok güçlüydü. Çünkü mevcut askerlerin sayısı 500 binin üzerindeydi. Derken çok geçmedi ki Rusya Federasyonu Osmanlı kontrolündeki Irak'ı ele geçirdi ve daha sonra da Kuveyt bölgesine askerlerini yönlendirdi ve çok geçmeden orayı da hakimiyeti altına aldı. Osmanlı ise Kalmukya ve Astrahan oblastlarına buradaki askerlerini getirdi ve ele geçirmeye başladı. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra Ruslara karşı çok yoğun bir kara çatışmasından sonra ele geçirmeyi başardı. Okyanus cephesindeki Osmanlı-Rus deniz savaşında ise iki tarafında ağır gemi kaybı yaşaması sonrası her iki tarafta ağır tahribat yaşamıştı. Fakat Rusya'nın Çin ve Hindistan gibi büyük müttefikleri ona daha fazla savaş gemisi yollamasından dolayı Rusya'nın deniz savaşında bir adım öne geçmesiyle sonuçlanmıştı. Böylece Osmanlı İmparatorluğu'nun buraya getirdiği bütün gemileri savaştan dolayı batırılsa da Rusya'nın da neredeyse envanterindeki donanmasının çoğunu kaybetmesiyle sonuçlandı. Ancak buna rağmen buradaki deniz savaşını Rusya önde götürmüştü. Bu sırada Arap Yarımadası bölgesinde Rusya bu yarım kalan Osmanlı toprağını da ele geçirerek hakimiyeti altına aldı. Bunun üzerine çok geçmeden Suriye'nin de bir bölümünü kurtarmak isteyen Rusya ordusunu o bölgeye getirerek saldırmaya başladı. Osmanlı İmparatorluğu ise Anadolu'da daha fazla toprak kaybetmek istememekteydi. Bu yüzden kuzeydeki ordusunu yarıya bölerek yarısını bu topraklara geri getirdi. Böylece Rus-Osmanlı çatışmaları yaşanmaya devam ediyordu. Osmanlı ve müttefiklerinin ordusunun Anadolu'ya gelmesiyle birlikte Ruslar yeniden geri püskürtülmeye başlandı. Bu geri püskürtülme Rusya Federasyonu'nun sinirlenmesine sebep olmuştu ve nükleer kullanmaya karar verdi. İlk olarak Rusya Anadolu'daki bir şehre 2 adet nükleer bomba fırlattı. Bunun üzerine radyasyonlar dağılarak halkı zehirlemeye başladı. Bu olaydan sonra Osmanlı'da çok Çok sinirlendi ve elindeki nükleerlerden iki tanesiyle Rusya başkenti Moskova'yı vurdu. Böylece bu felaketi Ruslar da yaşadığından radyasyonlar bütün şehri kapladı. Karşılıklı ikişer nükleer bomba atımından sonra iki tarafta dünyaya fazla bir zarar gelmemesi için barış antlaşması yapmak zorunda kaldılar. Böylece Rusya Arap Yarımadası ve Anadolu'daki bu topraklara sahip olacakken Osmanlı ise bu yeni alınan Rus bölgelerini hakimiyeti altına alacaktı. Böylece antlaşma imzalandı ve savaş berabere sonlandı. Senaryomuzu beğendiyseniz izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla videolar için kanalımıza abone olarak bu videoyu beğenmeyi unutmayın.